Atakum Körfez Mahallesi'ndeyim. Ekranlarda gördüğünüz bu binada ofisimize ait çok sayıda satılık 1+1 dairelerimiz mevcut. Kat ve cephe seçeneklerimiz de var burada. 1+1 kira getirisi yüksek olan portföy. Aynı zamanda yatırım için de düşünebilirsiniz. Şimdi bu daireyi ve binayı tanıyoruz. Ekranlarda gördüğünüz bu binada 5 katlı binada her katta 4 daire olmak üzere 16 tane 20 tane satılık dairemiz var ofisimize ait. Binamızın girişi açık otoparkı var. Şöyle ön cepheden de tekrar tanıtmak istiyorum. Ben size 3. kattaki 1-2 daireyi tanıtacağım farklı cephelerden. Doğal gazlı bir bina. Şu anda iskanı yeni alındı. Hiç taşınan yok buraya. Yatırım için düşünebilir. Şifreyle giriyoruz. Girdiğimizde güzel bir girişimiz ve bina holü mevcut. Asansörümüz burada. 3. kattan çağırıyoruz. Ve asansörden dışarı çıkışımız da bu haliyle. Geniş bir asansörümüz var arkadaşlar. Ben sizi 3. kata çıkarıyorum. Farklı cephelerden 2 tane ayrı daire tanıtacağım sizlere. Şimdi asansörden çıktığımızda sağda ve solda bir dairemiz var. Yine karşıda da iki dairemiz var. Ben bu soldaki farklı cephelerde planları biraz farklı olan iki daireyi tanıtacağım sizlere. Doğalgaz yerimiz arkadaşlar. 1+1'lerde genelde hol olmaz. Bunda bir holümüz mevcut. Kapıdan girdiğimizde Amerikan bir mutfağımız var. İşte her şey yerli yerinde, buzdolabı vesaire. Burada Fransız camımız mevcut yere kadar.
Yine burada bir balkonumuz var. Sürgülü kapılı bir balkon. Binadaki tüm balkonların cam balkonları takılı. Müteahhit tarafından takılmış. Burası yeni yerleşim alanı. Dağ manzaralı, orman manzaralı bir balkon. Burası kombi yerimiz. Yine balkondan çıktığımızda Amerikan mutfaklı 1+1 dairemizin salonunu görüyorsunuz. Normallerinden geniş, daha büyük bir salon. Karşısı televizyon alanı olarak ayrılmış. Kapının arkasında girdiğimizde sağda çok amaçlı kullanıma uygun dolap yerimiz var. Yine onun üzerinde sigorta kutularımız mevcut. Kapıdan girdiğimizde yine karşımızda diyafonumuz. Sağda evimizin banyosu. Dolapları, her şeyi takılı banyonun. Yatak odamız. Yine yeterli büyüklükte bir yatak odamız var. Şöyle tavanları da göstermek istiyorum. Kapılar falan kaliteli arkadaşlar. Petekleri takılı. Net 50 metrekare kullanımı olan 1+1 bir daire burası. Şimdi bunun simetrisi olan planı biraz daha farklı. Diğer daireyi tanıtıyorum. Az önce söylemiştim. Bu cephede de, güney cephede de karşılıklı iki daire var. Ben bu soldaki planı farklı olan daireyi tanıtıyorum. Yine burada da televizyonun karşısında gördüğünüz gibi yine kapının arkasında dolap yerlerimiz mevcut. Banyomuz ve şu alan hol alanı. Burada evimizin yatak odası. Evet, bunun mutfağı daha farklı. Görüyorsunuz, şöyle direkt karşıdan tanıtacağım. Çok geniş bir 3+1 ev mutfakları gibi bir mutfağımız var. Güneş de alan bir daire. Şu anda saat 2 civarı öğleden sonra. Yine yere kadar Fransız camımız var. Burası da balkon evin arkadaşlar. Yine kombi yerimiz burada. Yine cam balkonlu bir balkon. Ve çok güzel buradan dağ manzaramız mevcut.
Net 50 metrekare 1+1'ler arkadaşlar. Farklı kat ve cephelerde dairelerimiz var. 1+1 daireler yatırımcısına hayırlı olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.